Artık 1000$ %100 güvenli kulemizi yapmaya başlayabiliriz. Görüyorsunuz sandığımızdaki eşyalar sayesinde artık kulemizi yapabileceğiz. Oğlum hazır mısın? Hazırım baba, o kuleyi sakın ha köye koyayım deme. Zaten koymayacağım oğlum. Ana şuradaki malzemeleri de alayım hemen. Tamamdır, tüm malzemelerimizi aldık. Ana artık kulemizi nereye koysam? Ha, kulemizi buraya koyayım mı la? Buraya koyma baba, köye çok yakınız. Haklısın. Kulemizi tam da buraya koyuyorum. Görüyorsunuz. Aha da vallahi kulemizi koydum. Oğlum nasıl durdu? Oha, bu kule çok büyük. Vallahi kocaman görüyorsunuz arkadaşlar. Vallahi bu kuleyi şimdi %100 güvenli hale getireceğiz. Hadi bakalım oğlum, ben şimdi alanı oluşturmaya başlıyorum. Sen de etrafı güvenli hale getir, tamam mı? Tamam baba, o iş bende. Dur canım arkadaşım, neden hala videomuzu beğenmedin? Neden hala kanalımıza abone olmadın? Bak bizi çok üzüyorsun. <laughs> Videolarımıza çok uğraşıyoruz. Lütfen emeğimizi karşılığını vermeyi unutmayın. Haydi videoyu devam edebiliriz. Hadi bakalım göreyim seni. Bakalım kulemizin duvarı nasıl duracak? Ana umarım istediğim gibi durur. Hemen şuraya kadar görüyorsunuz duvarımızı yapıyorum. Bakalım nasıl duracak? Ana süper oldu. Oldu mu oğlum? Oldu baba, ben artık güven yapıyorum buraları. Yap bakalım oğlum sen buraları güvenli. Şimdi ben buranın giriş kapısını yapacağım. Ana hemen onu da yapalım. 3, 4, 5. Şuraya kadar olsun. Tamamdır. Burası bizim giriş kısmımız. Şurası da bizim yolumuz olsun. Bakalım nasıl duracak yolumuz. Bence çok da güzel durdu. Artık müşterilerimiz buradan kulemize girebilecekler. Buraya da güvenlik sistemlerimizi koyuyorum, görüyorsunuz. Şuraya da X-ray makinemizi. Aha da valla tam oldu. Artık gelecek olan müşterilerimiz ilk öncelikle buraya eşyasını koyacak. Hani daha sonrasında bu taramadan geçecekler gördüğünüz üzere. Tamam, burası da bitti. Oğlum ben şimdi buralara konaklanacak evler ekleyeceğim, tamam mı? Tamam ama o iş sende. Hadi bakalım göreyim seni. Ben şimdi hangi evi eklesem? Ben bu evi ekleyeceğim ilk önce. Evimizi seçtim gördüğünüz üzere. Aynen şimdi artık alanımıza koyabilirim bu evi. Neresine koysam? Şurası bence olabilir. Yapıştırdım. Ana evimiz gayet güzel durdu gördüğünüz üzere. Hemen onu da şöyle çatısını da ekleyeceğim. Görüyorsunuz çatıyı almayı unutmuşum. Tamamdır. Oğlum evi iyi oldu mu la? Oldu oldu.
Tamamdır. Bir de şu küçük evlerden koyacağım. Bu küçük evlerimizi de aldım. Şimdi ise onu nereye koysam? Buraya koyabilirim herhalde. Burası güzel durur onlar için. Herhalde şöyle tam durur. Aha da valla durdu. Bence bu küçük evler de iyi oldu. Başka ne yapsam? Aynen şu tarlayı alacağım. Bir de tarlamız da olsun. Tarlayı da aldık. Aynen onu da şuraya herhalde koyabilirim. Evet. Tarlamız da burada dursun. Artık burada ekim işleri yapabiliriz. Aynen oğlum ne yaptın la? Ben buraları %100 güvenli yapıyorum. Aferin sana, devam et böyle. Aynen şimdi. Başka bir şey kaldı mı diye düşünüyorum. He, dur bir saniye. Şu fırın evlerden koymayı unuttum. Sonuçta demirciler de ziyaretimize gelecek. O yüzden bunlardan da koymam lazım. Bu fırın evini de nereye koysam onu da herhalde şöyle koyabilirim. Bakalım nasıl duracak. Bence gayet hoş durdu, güzel durdu. Bu fırın evi de burada kalsın. Şu arkaya da 2-3 tane ev koyduk mu bitirebilirim herhalde artık burayı. Vallahi bu evin güzel duracağını düşünüyorum. Umarım vallahi güzel durur, yoksa kötü sonuçları çıkabilir. Aynen hemen bu evi de koyuyorum. Hadi bakalım kemik göster gücünü. Aynen vallahi görüyorsunuz bu evimizde tam oldu. Fakat çatısı eksik kalmış. Hemen onu doldurayım. Tamamdır, bu evde hazır. Vallahi kulemiz iyice baya bir kentleşmeye başladı, görüyorsunuz valla. Oğlum sen ne yapıyorsun la buraları? Mama ben evleri güvenli hale getiriyorum. Aferin sana anne, birazcık da ben güvenli hale getireyim. Sonuçta hiç yapmadım ben. Şimdi şu evlere şöyle bariyerler koyacağım. Bu bariyerler valla olacak şeylerden bu evleri korur diye düşünüyorum. Tamam. Bir de kamera sistemleri döşeyelim şöyle. Kulemizin girişi için garaj kapısı koyacağım buraya. Bakalım garaj kapımız çalışıyor mu? Aynen vallahi de efsane çalışıyor, çok iyi. Hemen kapıyı da kapatayım. Şöyle birazcık da tahta engelleyicilerden koyacağım buralara. Birazcık da tahta duvar. Ana bunlar valla bu evleri bayağı sağlam bir şekilde korur. Tamamdır, bu evimiz de bitti. Ana fırın evine ne yapsam ki? He, diken tuzağı yapabilirim. Ana buraya gelecek olan düşmanlara karşı iyi bir fikir. Dikenlerimiz de hazır. Ana birazcık da konaklayacak olan kişiler için kamp çadırı yeri yapacağım. Ana onu nereye yapsam ki? He, onu buraya yapabilirim. Oğlum bu yaptığın suyu ben maalesef ki sileceğim. Çünkü burası kampçıların yeri olacak. Ya bana nesi orayı?
Oğlum mecbur sileceğim la. Ana burası kampçıların yeri olacak. Yapacak bir şey yok. Bak görüyor musun? Bak burada kamp çadırları var. Vallahi konaklamak isteyenler burada konaklayabilecek. Çadırlarımız da 10 numara 5 yıldız. Şimdi birazcık da yatak koyacağım bunların önünde. Sonuçta hani bu kampçılar yataklara falan uyuyacak değil mi? Onları da şöyle halledelim. Yataklarımız da bitti görüyorsunuz. Vallahi tüm yatakları ve kamp çadırlarını koydum. Arkadaşlar $1000 %100 güvenli kulemizi sevdiyseniz yoruma bir yazın. Daha iyisini yapmamızı istiyorsanız yorum 2 yazın arkadaşlar. Aynen öyle, yorumlarınızı bekliyoruz. Vallahi sizlerin sayesinde sonuçta yapıyoruz. Yoruma yazın. Hala videoyu beğenmeyenleri de görüyoruz. Lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizler için o kadar uğraşıyoruz. Lütfen emeğimizin karşılığını verin. Biz size inanıyoruz. Emeğimizin karşılığını verirsiniz. Ana o zaman kaldığımız yerden devam ediyoruz. Başka ne kaldı ki? Ana oğlum. Burada bir boşluk var. Ana burayı ne yapsak ki? Baba oraya galiba yiyecek makinesi yapabilirsin. Yiyecek makinesi mi? Ana doğru. Dur hemen şuradan alayım bakalım yiyecek makinesini. Ana görüyorsunuz burada valla gofret cips valla çekirdek makineleri var. Artık valla karnı acıkan olursa buraya gelir alır. Herhalde bu makinelerde iş görür. Ana konuşmaları için bir de telefon koyayım şöyle her evin kapısına. Valla maazallah bir sorun morun olur. Valla polisi ararız diye. Ana tamamdır. Ana şu boş kalan alana da valla kamp ateşi yapacağım. Görüyorsunuz valla kamp ateşinde valla güzel sohbetler ederiz diye. Hemen şu kamp ateşlerimizi koyuyorum etrafa. Daha sonrasında önüne de şöyle 4 tane odun. Valla artık sohbet etmek isteyen gelir oturur buraya. Valla korku hikayesi anlatır birbirine. Valla çok iyi oldu bu da. Tamamdır, çadırlar da bitti. Hani oğlum artık köylüleri alak mı la içeri? Alalım baba, artık gelsinler. Tamamdır oğlum, hazırız değil mi la? Ana sen niye buranın girişini kapattın da? Ana kuleye nasıl girecekler? Dur baba bekle, onlara yol yapacağım şimdi. Yap bakalım oğlum. Ana kıralım şuraları şöyle. Tamamdır, buradaki suyu da kapattım. Ana şimdi de artık kulemizin girişine tabela asacağım. Ne olduğunu içeren. Şimdi bizim kulemizde ne var? Kamp yeri.
Daha sonrasında ne var? Otel. %100 güvenlilik. Ana başka ne kaldı? Herhalde başka da bir şey kalmadı, görüyorsunuz valla. La köylüler müjde, artık kulemiz açılmıştır. Size valla hizmet etmek için çalışacağız. Bize mi hizmet edeceğiniz la? Hele size hizmet edeceğiz, geleceğiniz mi? Aynen, ne kadar la? Beleş oğlum beleş, açılışı özel valla beleş. Gelsinize köylüler, beleş valla. Tamam tamam, geliyoruz geliyoruz. Hadi acele edin valla, o kadar açılış için valla uğraştık. Oğlum köylüler geliyor, bitirdin değil mi la buraları? Bitti mama bitti. İyi bakalım, güzel. Aynen görüyoruz da içeri. Durun durun durun. Hoş geldiniz müşteriler. Ana bu ne böyle ekmek sırası gibi. Oh oh maşallah vallahi Allah bol bereket versin. Oğlum müşterilerle ilgilen. Hoş geldiniz müşteriler, hoş geldiniz. Gelin bakalım. Zıptı çıktı zıpıttı çıktı, parti başlayabilir. Gelseniz oğlum, ne bekliyorsunuz la?
Parti başlasın.
Oo maşallah vallahi köylüler, sen de gel bakayım. Ana orası güzelmiş la böyle. Ana siz niye buradasınız da hala, girsenize la içeri, içeride parti var hani açılışı özel o kadar uğraştık la, girsenize la. Gireceğiz de sıra bekliyor sıra. Oğlum hadi la hadi acele edin. Allah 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 Allah, girin içeri girin. Ana gösterdiğiniz ilgiden dolayı çok teşekkür ediyoruz da valla kapasite doldu yalnız, ana siz giremezsiniz la.
Niyeymiş la?
İçerisi doldu. Aynen öyle, sizi artık yarın alırız. Hadi bakalım köylüler gelin. Size şöyle kulemizi gösterelim. Gördüğünüz üzere burası kulemizin girişi. Aynen, biz kuleye girmek istemiyoruz da biz kamp yapmak istiyoruz. Ana kampımız sağ tarafta efendim. Vallahi sağ tarafa şu şekilde gidebilirsiniz. Ana kırayım şurayı. Bu girişten kamp bölgesine gidebilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Gördüğünüz üzere vallahi kulemiz tıka basa doldu müşterilerle. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onları da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bye bye. Bye bye.